Öncelikle 9-12 Aralık tarihlerinde Zonguldak Tanıtım Günleri İstanbul'da yapılıyor. Ereğli'de, Karadeniz Ereğli'de bu tanıtım gününün çok en merkezinde bir yerde diyebiliriz. Ereğli Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'la da gurur duyuyoruz. O da bir duayen, yani belediye başkanlığı konusunda gerçekten Türkiye'de bir marka. Ve onunla birlikte o tecrübeli bir belediye başkanı, ben genç bir milletvekili, bir takım olarak hepimiz siyasette hem şehrimize hem ülkemize hizmet ediyoruz. Ben Zonguldak Tanıtım Günlerine katıldığınız için, böyle güzel bir stand oluşturduğunuz için hem Ereğli Kaymakamımıza ve belediye başkanımıza ve Ticaret Sanayi Odası'na ve sizlere böyle enerjisini bu noktaya aktaran, odaklayan tüm değerli Zonguldak'ta hemşehrilerime teşekkür ediyorum.
Öncelikle Halil Posbıyık Başkanıma buradan saygılarımızı iletiyoruz ve Ereğli halkımıza, tüm Ereğlilere de selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Ereğli, Türkiye'nin en güzide ilçelerinden biri. Türkiye'nin özellikle sanayisinin kalbinin attığı Ereğli Demir Çelik fabrikalarıyla, Osmanlı çeliğiyle, Cehennem Ağzı mağarasıyla dünya kenti, Avrupa Birliği ödülü almış, Avrupa kenti ödülü almış bir yer, bir şehrimiz. Onun için Ereğlili olmakla ne kadar övünseniz azdır.
Şu anda da Ereğli Belediye'mizin ve Ereğli Kaymakamlığımızın standındayız. Gerçekten çok güzel duygular içerisindeyim. Ve bu vesileyle de Ereğli Belediye Başkanımız Halil Posbıyık Beyefendi'yi özellikle anmak istiyorum. Uzun yıllardan beri, bizim çocukluğumuzdan beri takip ettiğimiz ve artık efsaneleşmiş bir belediye başkanımız. Kendisini her zaman takdirle izliyoruz.